Evimize gelen yeni neşe. Hamza. Miki korkma ama. Hamza işte o.
Cheers bro.
Şaka yapıyorsun. Sojucu ya, sojucu. Ben onu yapsam şu an bayılmıştım bu arada. Bunları sen mi dizdin cidden? Senden hiç beklemediğim hareketler.
Ayak yok.
Mümkün değil.
Video çekiyorsun sonra tarifi kaçırmamak için mi?
Evet, artık şeyini alacağım tarifini. Bana öğrettiğin şekilde yapamıyorum. Beğenmediğin old fashion.
Oğuz yaparsa içmeyin.
<laughs> Heyecandan gidiyoruz şu an. Dünyanın en güzel hamburgerini yiyeceğiz.
Konuşuyorum bu arada.
Ben yedim, çok iyi.
Nasıl beğendin? on üzerinden kaç puan veriyorsun?
yüz on.
yüz on ne?
<laughs> O kadar iyi.
Amerika'ya on üzerinden kaç puan?
Şu an kafam güzel, onun üzerine.
Eldiven takar mısın? Ben takarım bu arada. Ben seviyorum.
Fazla Amerikan geliyor. Ben Konya'nın bağrından çıktım.
Ben Adana'da da takardım bu arada. Çok güzel abi. Ketçaplı cips en sevdiğim cipsler.
Denemek ister misin?
Hadi bakalım yavrucuk.
Oha çok güzel.
Sen istiyor musun?
Hmm.
Eyvallah istiyorum, eyvallah istemiyorum.
Hmm.
İnanılmaz güzel.
Sen acıcı mısın?
Ben kıvamında abi. Yani rahatsız edecek şekilde sevmiyorum. Bu çok güzelmiş lan kanka.
Sonra bu çikolataları çıkardı.
Hamza gömer bir tane daha gibi sanki.
Abi diyetteyim.
Hmm, mükemmel.
O Korean Kangaroo.
Şurama bile sos bulaştırdım. Düşünün artık. Arkadaşlar ve dünyanın en güzel Dubai çaklıtı.
Uçak geliyor.
Sana ev yapımı.
Şefimiz yaptı. Abi.
Abi onun için zorlarım kendimi. Ama şimdi değil. Bir koy kenara.
Abi bir ısır be. Berat çok sever belli. Afiyet olsun. Kaan. Ayda. Olmaz ama bu. Diyet miyet tanımaz.
Kusacağım şimdi.
Çok güzel. Çok güzel bir Dubai chocolate. Çok iyi. Yediğim en iyi Dubai chocolate ve tek Dubai chocolate. <laughs> Kaç burger'a puanın? Hemen hızlı hızlı.
on bir.
on bir. Abi kaç puanın burger'a hızlı hızlı?
on plus neyse.
on plus. Hamza kaç puan hızlı hızlı?
on bir.
on bir. Hızlı hızlı kaç puanın?
ona on.
Kaç puan hızlı hızlı burger'a? yüz bin. Şefim sen yaptın zaten. Benim de on üzerinden on plus. Eline sağlık.
Afiyet olsun canım benim.
Özleminden kapattım.
Çok ısırmam lazım ama. Kamerada gösterirsem çok utanırım.
Tam ısır.
Güzel mi? on üzerinden kaç? on beş.
Sen mi ikinci yiyorsun? Valla.
Yaren bence üçüncüyü bile zorlar.
Bence de yani sen benden fazla yiyorsun.
Bir şey diyeceğim, o kadar Yaren çok yiyor muhabbeti geçti ki.
Evet, gerçekten yiyorum.
Hiç yadırgamıyorum.
Seninle olan iddiamız burası değil.
Senle olan iddiada beni yenme ihtimalin yüzde sıfır.
Gördünüz arkadaşlar, beni tanımadığı için okey diyorum şimdi.
İddia ne?
Yüzde sıfır. Yarın onu da yapabiliriz.
Tamam.
Yerine mi? Tankut'un yerine mi attın?
Hayır, ben baştan başlatsın. Arkadaşlar bowling'e geldik hep beraber.
Hayatım boyunca üç kere falan oynadım biliyor musun?
Biz de her gün bowling oynamıyoruz yalnız. Bu arada benim yerime atmışsın Yaren.
Pardon abi.
Güzel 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 güzel.
Ama az öncekini çekmemiz lazımdı.
Evet doğru söylüyorsun. Bunu koymuş gibi yap atıyoruz.
Ama olsun.
Çok iyisin be Yaren. İşte bu, işte bu. İşte bu. O da devirdi, o da devirdi. O da devirdi.
Merve çok iyi gidiyor bu arada.
Bu arada ben yeniyorum, bu arada ben yeniyorum.
Sonuncu şey ısmarlıyor.
Yani ben.
Ya Yaren sen bowlingçi de olmuşsun ya Merve. Çalıştınız da mı geldiniz?
Merve çok iyi yapıyor.
Evet. Tebrik ederiz Merve. Birinci sensin.
Birinci ben değil. Birinci Hamza.
Herkese tebrikler. Vay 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 kimler gelmiş. Sabah sporu öncesi sabah yürüyüşü mü?
Cause I'm beautiful, nigga.
Evet, harika bir sabah sporu arkadaşlar. Dün biz Hamza'yla rodeo yaptık. Şu an bacaklarımız o kadar kötü ki.
Çükümüz koptu.
Düşmemek için kendimizi böyle sıkıyoruz ya. Dizimizin yanında yukarı kadar gerçekten inanılmaz bir ağrı yaşıyoruz.
E, öncesinde üç bardak viski, on şişe soju.
otuz beş rakı, yedi tane bira.
Olsun yani o kadar da yemek yedik. Şefim sağ olsun çok güzel burger yapmıştı, tavuk chicken. Söylemediğimiz kısımlar da var. Onları da hiçbir zaman <laughs> söylemeyeceğim.
Gecenin...
Ama güzel bir sabah sporu şu anda bizi bekliyor. Bazı arkadaşlara sorarım burada. Hiç mi canınız İskender çekmedi? Hiç mi İskender yemediniz? Bazı vücutlar var. Yüzde sıfır yağ ya. Mantı çekmiyor canınız. Hiç mi İskender çekmiyor? Moralimi bozdular ya. Never give up.
Oğuz yapınca çok motivasyon gibi gelmiyor kafam.
Gidiyoruz sabaha kadar içmiş.
Kanka şu adam yapıyordu az önce. Güzel geliyordu. Ben de aynısı olmadı mı? Şefim sıra sende.
Never give up ya.
Tatlılar bu ne abi ya? Siz yemek mi istiyorsunuz? Bunu üstüne giydim ve kasaya böyle mi okutacaksın? <laughs> Bence çok mantıklı. Çok merak ediyorum şu an ne diyeceklerini.
Zaten çıplak olacağım diğer türlü. Bence onlar da bunu tercih eder.
<laughs> Bence de.
Nasıl? Beş
Kanka kombin on numara bu arada.
ayakkabı.
Çok güzel. Çok uydu.
Pembe, yeşil pembe.
Çok güzel uydu.
Vallahi okuttu. Arkadaşlar bugün çok mutluyum çünkü çok güzel bir şey yapıyoruz. Bugün Japonya sok...
Allah'ım inşallah kaybolur.
Çok yanlış bir şey yaptım.
Devam edelim.
I understand exactly, but if you'd contact our marketing department,
Bir korkum çıktı bir an ya. Yani bir yok olduk.
Gerçekten ben de yok oldum. Tamam arkadaşlar, bu tür şeyleri daha önceden yaşadık ve çok şükür herkes iyi, değil mi?
İyiyiz iyi.
Tamam, çok güzel. Bugün Japonya sokak lezzetleri arkadaşlar. Ve Japonumuz da var burada.
Hi.
Japonca merhaba demen lazım.
皆さんこんにちは。今日は日本町に行って美味しい料理をいっぱい食べる予定です。
Annyeonghaseyo.
Mesela Japonca değilse biz nasıl bileceğiz bunu?
Bilemeyeceğim. You never know. İnanmak zorunda.
Japonca konuştuğuna inanmak zorundayız şu an. Evet, heyecanlıyız arkadaşlar. Bakalım sevecek miyiz Japonya lezzetlerini? Benim de çoğunlukla uyar. Sevdiğim şeyler var Japonya mutfağında. Buradakiler, Los Angeles'takiler nasıl? Çünkü her şey yok. Bakıp göreceğiz kardeşim. No problem canım, no problem. One of the best ramen. Aa.
Aa!
Aa. Beef and chicken. Okay, thank you. Elini mi acıttın?
Kendime zarar verdim anlamadım ama biraz.
Evet. O koparken biraz acıtıyor bu arada.
Evet.
Bazıları bunu kopartmıyor bu arada. Onu sıkıştırarak yiyor.
Hayır. Peki bu nasıl tutulur?
Kanka ben bununla mermi dizerim bu arada.
Tamam, kullanabiliyor musun demiyorum.
Ben böyle.
Nasıl tutuyorsun diyorum.
Böyle tutuyorum. Yanlış mı tutuyorum?
Orijinali nasıldı?
Ben orijinal tutmuyorum bu arada.
Abi bu çocuk Japonya ile ilgili her şeyi bilmek zorunda değil ya.
Ama Japon... Ben senin gibi tutuyorum. Ama
Böyle daha rahat. Normalde şuraya sıkıştırıyorlar.
bir al, bir al.
Burada.
Japonya'da bize şey, bezelyeleri böyle tabaktan tabağa alma yarışması falan.
Şaka yapıyorsun.
Böyle daha alır.
Hmm.
<laughs>
İyi.
Oha, bak bunlar Japon ilkokulunda öğretilen
D I
Yeni bir hack.
şey.
Y. <laughs>
<laughs>
Göremeyiz, duyamayız yani. Teşekkürler Merve.
Neredeyim ne demek?
Afiyet olsun, afiyet olsun. Arkadaşlar chicken'lı ve beef'li söyledik. İki tane söyledik çünkü başka yerleri de deneyeceğimiz için doymak istemedik. Yoksa bu ekip bundan altı tane bile olsa yer.
Kusacağım şimdi.
Hmm.
Güzel mi?
Çok iyi.
Yaren sen dene bakalım. Arkadaşlar afiyet olsun. Kişnişini çıkartacağım senin. Let's go. Bir ses çıkararak yer misin? Japon gibi.
Pardon. İyi mi?
İçeri de yumurta var kanka.
Evet. Bu arada çok mutlu kalkıyoruz. Bu ses...
Her şey çok güzeldi.
Evet.
Teşekkür ederiz bizi buraya getirdiğin için.
Biz teşekkür ederiz.
İnanılmaz eğlendik ve çok lezzetliydi.
Hep birlikte güzeldi. Afiyet olsun. Fanlarımız da güzel. Süpürge sesini sevmedik şu an.
Bu süpürge sesi mi?
Japon Hamza Bey, siz kaç veriyorsunuz?
いいな、その匂いと一緒に味がすん
Japonca konuşabilirsin. Ben anlıyorum ama konuşamıyorum.
En büyük Fenerbahçe.
O zaman ikinci lokasyona doğru yola çıkalım. Neredir buradayım, şu Daiso'nun Japon bir milyoncusu olduğunu yeni öğrendim. Okay.
Bir marka böyle yedi katlı oluyor Japonya'da bu.
Aa anladım. Franchising.
Aynen.
Kanka bana bundan lazımdı.
Kanka hepsini sıkayım ben ya, siyah noktan varsa.
Vallahi, <laughs> Vallahi lazımdı bundan. Ben bundan alıyorum bir tane.
Gece biraz yiyelim içelim kanka. Baktık yakınlaşıyoruz, onu yaparım senin için ya.
Başka ne alalım kanka? Bir sürü şey alalım. Bak bir milyoncuymuş.
Arkadaşlar şöyle üç şey aldım. Bu Göktuğ'un köpeğine bir oyuncak. Bu da kapımın arkasında böyle bir şeye ihtiyacım vardı. Havlumu asmak için. Bir de bunu alıyorum. Nasıl almışım ürünleri ya?
Bence çok mantıklı. Tam senin ihtiyaçların.
Peki.
Yani bunları <laughs> hepimizin ihtiyacı.
İhtiyacım olduğunu bilmen de güzel bir örnek.
Bilmiyorum, ben dişime göre bir şey bulamadım arkadaşlar.
Diş reyonu.
Gittim gittim yok orada da.
<laughs> Bir daha yapmayacağım bunu.
Orada da yok.
Kendimiz ödüyoruz bu arada. Kasiyer yok.
Getirmiyorum ha.
Uğraştırıcı. <laughs> Böyle yapıp üstüne basıyorum. İçerisindeki bilye de düşüyor.
Biz yaptık bile. Kapana, kapana.
Neydi ya? Tamam.
Şimdi de Kura.
Bura.
Japonya'da gittin diye duydum.
Evet.
<laughs> Nasıl bir yer bize anlatır mısın?
Çok güzel. Sushi'lerine bayılmıştım daha önce ama ben şey için gittim. Böyle oturuyorsunuz masanızda, ekran var, sipariş veriyorsunuz ve sushi'niz direkt böyle karşınıza biri hazırlıyor ve gönderiyor, böyle bir mekanizmayla masanıza kadar geliyor, oradan alıyorsunuz.
O bilyeyi sonra çıkarıp oynuyoruz.
Sadece bir saat oturma hakkınız var içeride.
Aa.
Evet. <laughs> Fake tepkiler.
Çok ilginç. İlk defa duydum şu an.
Evet, ben de ilk defa anlatıyorum birine. <laughs>
Buradan sonra Boba'yı deneyeceğiz.
Aa, evet baba. Mesela bundan iyi midir?
Bak ondan on kat daha iyi Merve. Aklın şaşacak, sırtın sırılacak.
Gerçekten mi? İçin neyli oluyor mesela en sevdiğin?
Taro diye... <coughs> Yalan söyleyince böyle oluyor.
<laughs>
Taro diye bir meyve var, biliyor musun?
Bilmiyorum. Türkçesi?
Taro.
<laughs>
Hayatınızda bundan daha iyi şey çok az içmişsinizdir diyorum size.
Biraz abartılı konuşuyorsun.
Bana inanın. Bak eğer öyle değilse istediğinizi yapacağım.
Cümle alem diye girecek sandım biliyor musun? Öyle bir...
İstediğinizi yap efendim.
Gelinlik.
Abart Yaren.
<laughs> Ama ne dedi?
Evet yani.
Gelinliği nerede bulacağız Yaren?
İstediğinizi yapın.
Arkadaşlar beş saniye önce ne dediğini duydunuz ama.
Tamam ama beğenmezseniz.
TikTok'ta bir akım var, beraber çekeceğiz.
Beğenmezseniz kabul.
O akımı beraber çekeceğiz. Bir akım var.
Tamam. Beğenmezseniz kabul.
Ay tamam.
Gelinlik giyeceksin.
Abi kayıtta değilmişim ya.
Ah be.
<laughs> Şaka şaka. Aç bakalım bir daha. Adam kameradan kaçıyor bu arada. Arkadaşlar Los Angeles'ta bin bir tane mutfak var. Hepsini yiyelim bence.
Farklı biriydi.
Biz almıyoruz mu kanka? Niye almıyoruz?
Geliyor, yukarı geliyor.
Geliyor.
Evet gel.
Ha, okey. Alright.
Alright.
Arkadaşlar ben yemekten yetişemedim. Bazı tabakları boşalttık. Boşalttığımız tabakları da buraya atıyoruz.
Evet, o şey tabağı. Soya sosu.
Ha, tamam.
<laughs>
Olabilir böyle.
Üst üste diz yani. O ne kadar yemişiz göster.
Aa tamam, mantıklı. Teşekkür ederiz Hamza Bey. Mutluyum şu an. Mutlu gidiyorum arkadaşlar.
Ben de çok beğendim.
Afiyet olsun. Ne kadar yerse iki katını yerim ben Hamza'nın.
Büyük bir iddia.
Benim iki katımı yiyeceksin, söz mü?
Dur iki katını demeyeyim, aynısını yerim.
Ya ben de yiyemiyorum bu arada wasabi.
Kesin.
Dur oğlum, bismillah lan. Yedin mi bu kadar?
Yedim.
Hı?
Çok hızlı vuruyor. Çok sert vuruyor.
Hayır.
Allah, ne oldu? Burama bir şey çıktı. Burama bir şey çıktı.
Şaka. Oha. Gözleri yaşlandı kanka.
<laughs> YouTuber'da kanka.
Biz ne yaptık Hamza? Biz ne yaptık? En son gördüğümde kaç hafta geçti.
Şifa şifa.
Dayanamıyorum artık. Ne yapacağımı da bilmiyorum.
Zor günler geçiriyorum.
Wasabi hemen geçiyor ya, o iyi oluyor.
Recep İvedik'in sahnesinde öyle değildi.
Yok, ben bu arada öyle bağırasım geldi gerçekten.
Yok.
<laughs> Ayıp olmasın diye bağırmadım ama öyle bağırasım geldi.
Öyle. Recep en son kusuyor karşımda <laughs>
Aha, diyor ki rica ederim.
Teşekkür ederim. At bakalım.
Oyun çıkıyor. Kanka ya yeneceğiz ya yenileceğiz. Yenersek şu yukarıdaki toptan bir tane gelecek.
Aa.
Genelde üç oyunda bir yenme oranı var bunun.
Nasıl oynuyoruz?
Yok, kendi oynuyor.
Ha.
Vegas'taymışsın gibi var.
Slat çektik şu an.
Evet, çek.
No.
At Yaren sen de. At.
Ben oraya
Elin uğurludur belki.
Bayrak şeyini
kırılıyormuş.
Bir oyun daha mı açıldı? Kazanamıyoruz kanka. Para tuzağı ya. Para tuzağı ya.
üç oyunda bir yenme oranı var kanka.
Beş tabak daha da söyleyemeyiz be kanka. Ben okeyim yani. Çok güzel doyduk. İnanılmaz doyduk bu ekiple birlikte.
Çok güzel yedik. Çok güzel doyduk. Ben next step için daha çok heyecanlıyım.
Sevmezseniz
Dövme yaptıracağız. Dövmeni biz seçeceğiz.
Evet. Hatta biz de o gün dövme yaptırıyoruz.
Ama senin dövmeni biz seçeceğiz.
çok heyecanlandım şu an. Kabul. Oha, kızardım ya.
Anlaştık.
Kızardım.
Sevmez artık, sevsek de sevmiyoruz da diyeyim.
Tamam kabul.
Hadi.
Ee, sizden korkan boba içme. Şu an bir dua alabilir miyim? Niye soracaksınız?
Kapatsın Rabbimi.
Çünkü arabada park meter'ımız doldu.
Umarım çekmezler mi?
Yok çekmezler ama umarım ceza yememişizdir.
Biz buradayken ceza yemez.
Bir ceza yememe duası.
Salat ve la ilahe.
O zaman bir Merve Bella duası. Allahü Teala inşallah Teala seni bütün cezalardan, şerden, kötülüklerden korusun inşallah.
<laughs>
Amin.
Bugün gerçekten korunuyoruz, ben onu düşünüyorum. Çok büyük bir kaza atlattık arkadaşlar.
İyi oluyor. O kadar saniyelikti ki ama ben hatırlamıyorum şu an nasıl
Evet.
Günümüz
olduğunu.
Ben kafamı çevirdiğimde karşı arabadaki kadının bu suratını gördüm.
bambaşka var. <laughs>
Ben de o suratı yaptım.
Ama refleksin çok iyiydi biliyor musun? Böyle tık tık oldu yani.
Ya ananız.
Yani refleksim ya çocukluktan beri. <laughs> Yok, evet. Evet, boba içmeye hadi taro taro taro. Ünlü bobacımız burası arkadaşlar. Hadi bakalım sevecek misiniz?
Baba.
Boba yok mu?
Baba yok.
Şaka yapıyorsun.
Vallahi baba yok. <laughs>
Ana neyse tam çaktırma.
İçsinler. En son diyelim ki bu arada babası nasıl diyelim. Bakalım fark edecekler mi?
<laughs> Merve bak çok beğendin, gizli gizli içiyorsun şurada. Gizli gizli içiyorsun, çok beğendin çünkü.
Bunun ama içinde bir şey olması gerekmiyor muydu?
<laughs> Evet, fark etmiş.
Evet, onu söylemeyi unutmuşuz.
Babayı eklememişiz.
Bu, bu ne demek oluyor yani?
<laughs> Baba, baba.
Kim dövme yaptıracak?
Sen içeceğe bak.
Ben boba için geldim. Boba, boba diye bağırarak gelmedik mi buraya?
Evet kanka bu arada. Sen bize babayı beğendirecektin, beğendiremedin.
Bir tane daha söylüyorum ve babalı söylüyorum. Bir tane daha söylüyorum ve
Fark ettin mi?
Bu
babalı söylüyorum.
Ya yine dökülüyor bu ya.
saatten sonra anca bobayı alırız.
Çok iyiydi.
Ama sen gerisini bırakmışsın bak.
Evet, düşünceler.
Şöyle söyleyeyim.
Babasını bir unut.
Tamam. <laughs> Bobasız hali tercih etmeyeceğim bir şey. Çok ekstra bir lezzet alamadım ama ben bobayı çok merak ediyordum. Çünkü bizde fake bubble sattıkları için İstanbul'da.
Çok.
Maymuncuk.
Evet Hamza Bey, ben sevmedim diyemezsin bize. Sevmedim deme.
Kanka ben... <laughs> Neyse.
Fondip yapmış ya.
İftarını mı açtın?
Babayı bir kenara bırak. Taro nasıl?
Çok beğenmedim ya.
Her türlü iddiayı kaybettin.
Gerçek anlamda bak sırf kaybettiği demiyorum.
Anladım.
Lezzetli ayrı ama ben bunu içmek için gelmem buraya. Boba olsaydı farklı olurdu.
Ben bu isimle buradan bir daha...
<laughs> Son geliş. Bu arada buraya da göstermem lazım. Oğuz buraya kendini böyle kaydettirmiş. <laughs> Bir anda <laughs> bardakların üstünde isim görünce şok oldu. Dedik acaba Yaren'i mi yanlış anladılar?
Bu arada üç senelik mevzu falan. üç sene önce geldiğimde böyle bir şey yazmışım. Telefonumu böyle girmişim.
Bir şeye bak.
Şu an telefonumu girince bu isim çıktı.
<laughs>
Baba baba.
Şey yaptı. Ve dedim ki bozuk.
Gayet yetişebileceğimiz Aşağı.
Bak düşüyor. Bak kırılacak şimdi.
Hayır.
Arkadaşlar üç sene önce gelmişim buraya. Bir arkadaşımla ismime de şunu yazmışım. Şimdi telefon numaramı bir yazdım. Çıkan isim bu. Çözemedik. Nereden bu isim yazdı? Bize şaka mı yaptılar diyor. Meğersem benim hatammış. Bak nasıl dalga geçiyorlar benimle. Arkadaşlar mükemmel bir Japanese Town geçirdik. Şu kızlar şu an bir tane store gördüler. Oraya girdi. Hamza nereye gidiyor acaba? Ya çöp diye bulduğu yere bak. İnanılmaz keyifli bir zaman geçirdim. Ve şimdi de bir arkadaşımızın restoranına davetliyiz. Orada Türk şeyleri deneyeceğiz. Burası bu arada private ama at at kanka artık at, at artık. <laughs> Ya neler yapıyoruz biz ya. Çok tokuz ama aç numarası yapmamız lazım. Whatever. Let's go.
Onları aha.
Teşekkür ederiz kardeşim. Ne anlatıyorsun yine?
Kanka.
<laughs> Sonra değerli owner'ımız Okay, Hamza.
Onlar evet onlarım ya.
Kardeşim nasıl gidiyor? Çok güzel yapmışsın içeriği.
Sen en son geldiğinde böyle değildi burası.
Yok böyle değildi ama çok güzel olmuş. Eline sağlık. Yeni şeyler bekliyoruz. Arkadaşlar afiyet olsun. Afiyet olsun. Allah kabul etsin.
Dua etmiyoruz ya.
Arkadaşlar bugün ye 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 bir hal olduk. Bugün gerçekten kişi başı birkaç kilo bir şey yemişizdir.
Gerçekten. <laughs> Keşke tartılsaydık videonun başında.
Ya.
Hakikaten bak. Ben net üç kilo fazla çıkarım.
Niye yemiyor?
İki buçuk aylık bebeğim var.
Senin iyi iki buçuk benim neyse. <laughs> Konuyu açmayalım. Arkadaşlar şu anda downtown'a gelmişken size buraları göstermeden olmaz dediğim için sizi Skid Row'a getirdim. Skid Row çok nezih bir yer ancak dışarıda çok evsizler var. Çok çadır var. O yüzden ben çok gösterdim önceki videolarımda. Burada yemek falan dağıttık, bir şeyler yaptık falan. Ama tabii ki çok hoş bir yer değil. Şimdi orayı göstereceğim size. Öyle. Umarım seversiniz burayı da. Burası da Los Angeles'ın karanlık yüzü, arka yüzü.
Görmemi.
Burayı da görmenizi istedim. Yani Melrose pembe duvardan ibaret değil arkadaşlar Los Angeles.
Korkuyorum bu arada ya.
Gas, gasp yiyecek.
Ya korkmayın, bir şey olmaz. Yanınızda biz varız.
Peki yüzümüzü...
Hadi bakalım. Bak mesela neler neler içiyorlar arkadaşlar. Bayağı meşhur oldu. Hep bunlar işte onlar.
Bir kere şöyle minik bir aksiyon kamerasıyla buraya sızmak.
Bak kadın dans ediyor. Adam yolun ortasından yürüyor. Öyle arkadaşlar, burayı size göstermek istedim.
Teşekkür ederim.
<laughs> Arkada da müzik.
<laughs> Ama görmeniz gereken bir yer değil miymiş sizce? Los Angeles'ta.
Kesinlikle öyle yani. Bu da var burada ve bu bir gerçek.
İmkanınız varsa Hollywood yerine kesinlikle buraya gezmenizi tavsiye ederim bu arada.
Ama tabii ki güvenlikle falan yani.
Burada güvenlik biziz yani.
Ya da işte camdan bakarken bile üç kere bıçaklandım, sekiz kere gasp edildim,
<laughs>
Evet.
iki kere tacizin eşiğinden döndüm.
Burası da Los Angeles'ın gerçekleri maalesef. Hamza evet, senle bir iddia.
Abim
Ben seni o sokağın başında bırakacağım. <laughs> Sokağın sonundan geri alacağım.
Nesine?
Neyse arkadaşlar, videomuzu da burada bitiriyoruz bu videoyu. Alkışlar.
Arkadaşlar çok güzel bir gündü. Gerçekten çok teşekkürler.
Harika bir gündü.
Biz teşekkür ederiz.
Çok güzel bir bitişti bu arada.
Herkesi çok seviyorum. Sizleri de çok seviyorum.
Kanala abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Daha fazla böyle video gelsin istiyorsanız yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. Kocaman öptüm. Bay bay.
Ay bunu bunu yorulmadan başkasının söylemesi ne kadar güzel bir şey.
<laughs>